Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücret, emeklilikte yaşa takılanlar, çalışanlara vergi dilimleriyle emekli ve memur maaşlarına zamla ilgili önemli açıklamalar yaptı. E Y T düzenlemesinde sona yaklaşılırken Bilgin, konunun pazartesi yapılacak kabine toplantısında masaya yatırılacağını söyledi. E Y T içinde yaş sınırı olacağı iddiaları için bunların hiçbirini konuşmadık diyen bakan, E Y T'lilerin ortalama yaşının kırk dokuz olduğunu açıkladı.
Bu ay sonuna kadar biz meclise götürürüz bunu. Yani bitirebilirsek bu ay içinde, bitiremezsek Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza son tabloyu arz edeceğim.
E Y T için yıl sonunu işaret etti. Yaş sınırı tartışmaları için önemli mesajlar verdi.
Bu rakamlar kamuoyunda tartışılıyor. kırk sekiz elli, elli elli bir. Bana farklı yerlerden böyle olacakmış, böyle mi tartışıyorsunuz, böyle mi konuşuyorsunuz gibi şeyler. Bunların hiçbirini konuşmadık, onu söyleyeyim.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T çalışmasında sona gelindiğini duyurdu. Yapılan hazırlığın da pazartesi yapılacak kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacağını söyledi.
Elimizdeki verilerden şunu biliyoruz. Emeklilikte yaşa takılanların e, ortalama yaşları kırk dokuz nokta dokuz.
Habertürk'te soruları yanıtlayan Bakan Bilgin, vergi dilimiyle de ilgili düzenleme yapılacağını anlattı.
Çalışanların ücretleri çok rahatlatacak. Yani Ocak ayında aldığımız maaşı niye e, Temmuz'da alamıyoruz, Ağustos'ta alamıyoruz eleştirisini cevaplayacak bir düzenleme çalışması yapılıyor.
Evet, çok önemli. Tam onu soracaktım efendim. Evet.
Asgari ücretin ardından gözler şimdi de memur ve emeklilerin maaşlarında yapılacak artışta.
Biz enflasyon farkını toplu sözleşmelerde veriyoruz. Bu sene de enflasyon üzerinde bir artış vereceğiz. En alt düzeyde emekli ücreti alan emekliler var. üç bin beş yüz lira.
Ve çok düşük kaldı Sayın Bakan.
Çok düşük kaldı. En alttakilere seyyanen bir zam yapmak, E, bu, muhtemelen bu defa da benzer bir şekilde yapılır.
Evet, öyle oldu.